Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir börek tarifimiz olacak. Tarifim için bir kilo kıyma kullandım ben. Kıymamızı ocağa aldım. Kendi yağında, kendi suyunda kavrulmaya bırakıyoruz. Bir müddettir zaten kıyma ocakta. Kıymamız kavrulurken biz de soğanlarımızı doğrayalım. Kıymayı ocakta çok güzel bir şekilde kavurduk arkadaşlar. Henüz yağ eklemesi yapmadım. Hemen soğanlarımı ilave ediyorum. bir kilo kıymaya bir kilo soğan kullandım ben. İrili ufaklı doğradığım soğanları da kıymanın üzerine ekleyerek karıştıralım. Hazırladığımız iç harcı gerçekten çok lezzetli bir iç harcıdır arkadaşlar. Bu şekilde soğanları ekledikten sonra hemen yağımızı ilave edelim. Yarım çay bardağına yakın sıvı yağ ilave ettim. Sıvı yağını ekledikten sonra tuzumuzu ekleyelim. Yaklaşık bir yemek kaşığı tuz ilave ediyorum. Kapağını kapatıp kısık ateşte kaynamaya bırakalım. Soğanlar da kıymayla birlikte güzelce rengini değiştirip yumuşadılar. Üzerine hemen bir tatlı kaşığı toz biber, bir tatlı kaşığı pul biber ekliyorum. Daha fazla baharat eklemiyoruz arkadaşlar. Zaten iç harcımız pişmeye yakın. Birkaç dakika daha da ocakta bekletelim. Ocağın altını kapatıp ocaktan alacağız. Son olarak kavurmuş olduğum susamları ekliyorum. Bir çay bardağı susam kullandım. Sevmiyorsanız eklemeyebilirsiniz. Ama güzel bir aroma veriyor, tat veriyor böreğe. Bu şekilde karıştırarak böreğimizin altını kapatıyoruz. İç harcımızın altını kapatıyoruz. Kenara alıp soğumaya bırakalım. Böreğimizin hamuru için dört kilo unu ben leğenime aldım. Elemiş olduğum unumu. Üzerine bir buçuk yemek kaşığı tuz ilave ediyorum. Unu tuzla biraz karıştıralım. Suyumuzu ekleyip hemen yoğurmaya başlayalım. Orta yumuşaklıkta bir hamur yoğuralım arkadaşlar. Çok yumuşak bir hamur yoğurmayalım. Çok sert bir hamur da yoğurmayalım.
Bu şekilde hamurumuzu güzelce yoğurup hazırlayalım. Hamurumu yoğurdum arkadaşlar. Bir yirmi dakika boyunca dinlendirdim. Tezgahı şöyle unluyorum. Bu şekilde göstereyim. Dinlenen hamurumun yarısını tezgaha alıyorum. Önce yarısını açacağız. Daha sonra öbür yarısını açmaya başlayacağım. Kalan hamurun üzerini kapatıp tekrardan dinlenmeye bırakıyoruz. Hamur bekledikçe daha da güzel bir kıvam almış. Hamur kesme kartı yardımıyla hamuru parçalara bölelim. Orta büyüklükte bezeler elde edelim arkadaşlar. Hamuru bu şekilde bezeleyelim. Hamurun yarısından portakal büyüklüğünde on beş beze elde ettim. Bezelerimi un serpmiş oldum. Tepsiye alıyorum. Üzerinde güzelce kapatıyorum ki hava almasın. Bu şekilde üzerini kapatalım. Yapmış olduğumuz ilk bezeden açmaya başlayalım. Altına üstüne un serptikten sonra oklava yardımıyla açmaya başlıyorum. Baklava yufkası gibi çok fazla inceltmemize gerek yok arkadaşlar. Orta kalınlıkta Orta kalınlıkta bir yufka açtık arkadaşlar. Daha önce söylediğim gibi çok fazla inceltmemize gerek yok. Bu şekilde açtıktan sonra şöyle bir kapak yardımıyla bastırarak yuvarlak bir şekil veriyoruz. Bu şekilde keselim. İç harcımızın soğuduğundan emin olalım. Bolca iç harcı kullandım ben. Elimizle şöyle düzeltelim. Hamurun her yerine gelecek şekilde yayalım. Kenarda beklemiş olan hamuru diğer hamurun üzerine alalım. Elimizle bastırarak güzelce kapatalım. Oklavayla ortasında delik açalım. Bu şekilde. Kesici yardımıyla kenarlarını alalım. Çok güzel bir tava böreğidir arkadaşlar. Tavamı ben ocağa aldım. İçine bir su bardağı sıvı yağdan ekledim. Bu şekilde etrafını güzelce keselim. Tavaya alıp pişirmeye bırakalım. Çok güzel lezzetli bir börek tarifidir. Bu şekilde. Kesinlikle tavamız sıcak, yağımız kızgın olmalı arkadaşlar. Bu şekilde böreklerimiz nar gibi kızarana dek yağda kızartmaya devam ediyoruz. Bu şekilde altlı üstlü nar gibi kızarana dek yağda kızartalım. Bu böreklerin büyük boylarını da köyde ateşte yapıyoruz arkadaşlar, biz odun ateşinde. Ocakta anca bu kadar oluyor.
Bu şekilde sırasıyla açıp pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumun hepsini açarak tamamladım. Bu şekilde tava böreği mi desem, pişi mi desem çok lezzetli bir iç harcıdır. Yarısından fazlasını açtığım böreklerin konu komşuya dağıttık, eşe dosta verdik. Bize bu kadarı kaldı. Bu kadarı kafi bize. Şöyle içinin güzelliğini de göstermek istiyorum. Gerçekten çok lezzetli bir iç harcıdır. Size de tavsiye ediyorum. Bütün böreklerinizde gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldim. Ben izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı, beğenip yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.